Gelip alayım mı seni?
Ya yok, ben kendim gelirim.
Ya yolun başına kadar yani o kadar.
Ay ya, tamam yolun başından al bari. <laughs> Yalnız şey seni ya. Seninle konuşunca elim ayağım birbirine giriyor.
Hadi, hadi görüşürüz o zaman. Canım.
Ceket burada. O da bana çok yakıştı ama kız. Baksana şuna. Evren. Ya ama sen bana öyle bakarsan ben ne yaparım?
Nasıl bakıyorum?
Ya şey gibi bakıyorsun işte.
Ne gibi?
Sanki insanın içini görüyor gibi. Böyle gizli saklı ne varsa ortaya çıkarıyor gibi.
Gizli saklı ne var ki?
Ya Evren. Evren.
Efendim?
Evren.
Adım mı çok güzel yoksa sen söyleyince mi böyle çok daha güzel oluyor bilemedim.
Evren. Sen yok musun? Sen buralara boncuk sıkışmış. Evren.
Efendim?
Ben sana bir şey soracağım ama seni kırmaktan korkuyorum.
Sor tabii.
Ha. Şimdi senin saçın böyle çok güzel. Sana çok yakışıyor. Ama bu sarılık falan niye?
Sana bir sır vereyim mi?
Ay, bayılırım sırlara.
Bunların hepsi numara.
Aa,
Bu tarzım, imajım hepsini ben uydurdum.
nasıl yani? Neden?
Yasemin, benim zor bir hayatım oldu. Annem, babam ben küçükken boşandılar. Ninem büyüttü beni.
Ya.
Annesiz babasız büyümüş çocuklar hep özür diler gibi yaşarlar. Herkesten, her şeyden özür dilerler. Kendilerini hep vermek zorunda hissederler.
Bir parçacık sevgi, birazcık ilgi görünce kendilerini yakacak kadar ileri giderler. Sevmek öğrenilen bir şey Yasemin. İnsan sevilerek öğrenir. Seni ilk seven annem babandır. Onlar da sen küçükken terk edip gittilerse hayatta bir şeyler hep eksik, hep yarım kalıyor. Benim gibi. Mesela Ada gibi. Bu eksikliği, bu yokluğu tamamlamak için hep bir şeyler yapmaya çalışırsın. Ve en çok da yanlış yaparsın.
Biz Ada'ya bunu hissettirmemek için elimizden ne geliyorsa yaptık.
Eminim ki yapmışsınızdır. Ama onca şeyi yaparken Ada'ya da bir mesaj vermişsinizdir. Yani istemeden verdiğiniz bir mesaj.
Nasıl yani? Ne mesajı o?
Bunları yapıyoruz çünkü annenle babanın yokluğunu sana hissettirmemeye çalışıyoruz. Bizim gibi çocuklar en çok iyi niyetlerinden vurulurlar. Yani ben de öyle oldum. Yarı aç, yarı tok bitirilen bir üniversite. İş yok, güç yok, para desen o da yok. Ben de düşündüm, taşındım, dedim ne yapayım, hadi bilet aldım Antalya'ya gittim. Dedim ki orada işte garsonluk yaparım, barmenlik yaparım filan. Tesadüf bu ya. Yani yol arkadaşım bir medyummuş. Yoksa ben zerre anlamam böyle astrolojiden, tarottan filan. Ne öğrendiysem ben ondan öğrendim. Bu saçım bile ondan. Yani anlayacağım bir iş tutturduk gidiyoruz böyle.
Evren.
Efendim?
Sana bu medyumluğu öğreten arkadaşının adı neydi?
Metin, niye?
Şimdi ben seni öpmek istiyorum ama Metin araya giriyor.
O zaman sen de yarın Evren'le tanış olur mu?
Hı? Evren yarın gelir mi ki?
Hem de koşa koşa.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.